Ramazan ayı yaklaşıyor ve oruç ibadetini yapmak isteyen hastalarım bana daha sıkça oruç tutabilir miyim diye sormaya başladılar. Ben de bu ameliyatı olan kişiler, yani obezite ya da diyabet ameliyatı olan kişiler oruç tutabilir mi size anlatmak istiyorum. Öncelikle hızlı cevapçı bir grup var. Tutabilir mi sorusuna hemen hızlı cevap isteyenler, onlara söyleyeyim. Evet, ameliyat olmuş kişiler oruç tutabilirler. Yani sizin obezite ameliyatı olmanız demek kesinlikle artık oruç tutamayacağınız anlamına kesinlikle gelmiyor. Burada biraz daha detaylara inerek size biraz daha işin hep yaptığım gibi mantığını anlatmak istiyorum. Öncelikle tekrar obezite ameliyatını bir hatırlayalım. Mide kesiliyor, mide küçülüyor. Diyabet ameliyatlarında da böyle. Ve ne oluyor? Ameliyattan sonra sıvı almak bile ilk dönemde daha zorlu oluyor.